Herkese merhaba. Bugün sizlere gebelikte ideal bir beslenme nasıl olmalı, neler yemeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle öğün öğün anlatacağım daha akılda kalıcı olabilmesi için. Kahvaltıdan günün ilk öğününden başlamak gerekirse yumurta tüketilmesini öneriyorum. Çünkü yumurta anne sütünden sonra protein içeriği en iyi olan besin. Yumurta mümkünse haşlanmış yumurta tüketilmesi gerekir. En az 3 dakika kaynaması ama mümkünse sülfür halkaları oluşmaması için 10 dakikayı da geçmemesi gerekiyor. Pişmemiş ya da az pişmiş ya da çiğ yumurtayı gebelikte çok fazla önermiyorum. Eğer haşlanmış yumurta sevmiyorsak omlet olarak da yumurta tüketebiliriz. Ama iki yumurtadan oluşan bir omlet hazırlayabiliriz. Ama burada bir yumurtanın hem beyazını hem sarısını kullanırken kolesterol içeriği biraz yüksek olduğu için ikinci yumurtanın sadece beyazını alsak daha uygun olacaktır. Çünkü esas protein içeriği yüksek olan yumurtanın beyaz kısmı. Bunun dışında kahvaltıda yumurtanın yanında 5 tane zeytin tüketebiliriz. Zeytin tüketmekten hoşlanmıyorsak bunun yerine hemen hemen aynı besleyiciliği olan 3 tane ceviz ya da bir avokadonun 1/4'ünü tüketmemiz faydalı olacaktır. Yumurta ve zeytine ilave olaraktan günde 2 dilim peynir tüketmenizi öneriyorum. Mümkünse sert peynirler tüketmemiz daha doğru olacaktır. Çünkü sert peynirler kalsiyum içeriği daha yüksek peynirler olduğu için ileri haftalarda bacaklarımızda uykudan uyandıran kramp tarzı şikayetlerin azalmasına neden olacaktır. Pastörize edilmemiş sütten yapılan küflü peynirler gibi peynirlerin gebelikte tüketilmemesi gerekir. Bunlara ilave olarak kahvaltıda domates, salatalık istediğimiz kadar tüketebiliriz. Bebeğimizin hiçbir zararı olmayacaktır. Kahvaltıda ekmek seçimi önemli. Kepek ekmeği ve beyaz ekmek tüketimini çok önermiyoruz. Beyaz ekmek kilo almamıza neden olabileceği gibi kepek ekmeği de tükettiğimiz besinlerdeki demir emilimini azaltacaktır. Ondan dolayı en ideali gebelikte tam buğday ya da çavdar ekmeği tüketmemiz bizim için en iyi olan olacaktır. Bizim bir alışkanlığımız kahvaltıda hep çay, süt ya da kahve tüketebiliyoruz. Bu besinler yiyeceklerle birlikte tüketildiğinde, 1 saat içerisinde tüketildiğinde bu tükettiğimiz besinlerdeki demir emilimini azaltacağı için bunlarla arasında en az 1 saat zaman geçmesi gerekiyor. Ondan dolayı kahvaltıyla birlikte ya da kahvaltımız bittikten sonra 1 saat içinde çay, kahve ve süt tüketilmesini önermiyorum. Kahvaltımızı anlattım. Şimdi ara öğüne geçiyoruz. Şimdi gebelikte kan şekerleri çok hızlı düşüp çok hızlı yükselebilir. Ondan dolayı ara öğünlere dikkat etmemiz gerekiyor. Ara öğün dediğimiz sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve öğle yemeği ile akşam yemeği arasındaki öğünler. Sabah kahvaltısı öğle yemeği arasında alternatif olaraktan bir porsiyon meyve tüketebiliriz veya meyve yerine bir kase yoğurt ya da kefir tüketebiliriz. Gebelikte kabızlık şikayeti yükselen hormonlara bağlı çok sık gözüktüğü için probiyotikli yoğurtlar ve kefir yüksek probiyotik içeriği nedeniyle kabızlık şikayetine de faydası olacaktır. Veya kuru yemiş tüketebiliriz. Kuru yemiş seçiminde bir avuç kadar ceviz ya da kavrulmamış fındık ya da kavrulmamış badem tüketmemiz önemli. Kavrulmamış olması daha yüksek E vitamini içeriğiyle daha besleyici olmakta ve kavrulurken eklenen tuzdan da sakındığımız için, çünkü gebelikte ileri haftalarında ödem şikayetlerini artırabilmekte, tansiyonu biraz yükseltebilmekte. Ondan dolayı mümkünse kavrulmamış olarak bir avuç badem, ceviz, fındık veya bir kase yoğurt mümkünse Probiyotikli ya da bunun yerine kuru meyve de tüketebiliriz. Kuru meyve, mesela kuru üzüm, kuru kayısı, bunların da demir içeriği gayet yüksek olacaktır. Öğle yemeğine geldiğimizde ise bir porsiyon et yemeği yiyebiliriz. Et seçimimiz kırmızı et, dana eti, kuzu eti, hindi ya da balık olabilir. Haftada 2 defa balık tüketilmesini öneriyorum. Balıklardan da bazı balıklardan sakınmamız gerekiyor. Balık tavsiye etmemizin nedeni yüksek omega içeriği nedeniyle bebeğin retina, göz ve zihin gelişimine olan katkısından dolayı. Somon balığı gibi mesela Norveç somonu, hamsi, levrek, lüfer, çupra, palamut güvenle tüketebileceğimiz balıklar. Aslında civa içeriği yüksek olan, yani bebeğin sinir sistemine zarar olan balıklar ülkemizde çok fazla yok. Ama yine de kiremit balığı, köpek balığı, kılıç balığı, kalkan gibi balıklardan uzak durmak gerekir. Midye yine aynı şekilde yüksek doz civa içerdiği için tüketmememiz gerekir. Ton balığında haftada 200 gramdan fazla konserve ton balığı tüketmememizde faydamız olacaktır. Protein içeriği yüksek olan bu et ürünlerinin yanında bir yeşil salata tüketebiliriz ya da bir sebze yemeği, zeytinyağlı bir porsiyon tüketebiliriz. Eğer vejeteryansak ya da bir et tüketmek istemiyorsak bu proteini kuru baklagiller, nohut, kuru fasulye gibi gıdalarla da temin etmemiz faydamız olacaktır. Öğle yemeği ile akşam yemeği arasındaki ara öğünümüzde de sabah kahvaltısında öğle yemeğinden farklı şeyler tüketebiliriz. Mesela sabah eğer yoğurt yediysek bunda meyve tüketebiliriz. Onda meyve yediysek bunda kuru yemiş tüketebiliriz. Eğer bulantımız oluyorsa bulantımızı daha baskılaması için beyaz leblebi ya da grisini tarzı şeyler bulantımıza da faydası olacaktır. Ara öğün olarak haftada 2 defa geçmeyecek şekilde sütlü tatlı da tüketebiliriz. Sütlü tatlılara tarçın ilave edebiliriz. Tarçın çünkü kan şekerini düzenlemede, dengelemede gerçekten çok faydalı. Akşam yemeğinde aslında öğle yemeğine göre karar vermemiz lazım. Mesela öğle yemeğinde et tükettiysek akşam yemeğinde sebze yemeği tercih edebiliriz. Sebze yemeğine yumurta eklemek, kıyma eklemek protein içeriğini artıracaktır. Yine aynı şekilde öğle yemeğindeki gibi bir yeşil salata ilave edebiliriz ve ara sıra hem gündüz, öğlen hem akşamda protein içerikli yememizin de bizim için herhangi bir sakıncası olmaz. Ama çok fazla kırmızı et tüketmek de kabızlık şikayetimizin artmasına neden olabilir. Ondan sonra akşam uyumadan önce bir bardak ılık süt tüketebiliriz. Hem uyumamıza yardımcı olacaktır hem de gece kan şekerimizin düşmesini engelleyecektir. Aynı şekilde sütlü tatlılardaki öneri burada da geçerli. Ilık süte tarçın ilave edebiliriz. Tarçın çünkü kan şekerini çok iyi regüle edecektir, düzenleyecektir. Bu dediğimiz kurallara ideal beslenmeye her gün uyulmak zorunda değiliz. Tabii ki de gebelikte bazen canımız başka şeyler isteyecektir. Patates kızartması, hamburger falan gibi. Bunların her gün yenilmesini önermiyoruz ama her şeyden az az belli sıklıklarla yenilebilir. En ideali bu şekilde beslenmek ama ara sıra yiyeceğimiz bunların dışındaki diğer besinlerin de bebeğimize az az yediğimiz sürece hiçbir zararı olmayacaktır. Konuyla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa hani bunu yiyebilir miyim, bunu yememde bir sakınca var mı diye aşağı yorum bölümüne belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.